Aile dizisinde Serenay Sarıkaya ile ekranlara dönen Kıvanç Tatlıtuğ'un evliliğinde kriz çıktı. Serenay krizinin büyümesiyle eşi Başak Dizer'den boşanma sinyali geldi. O görüntülerden sonra Dizer'in eşi Kıvanç Tatlıtuğ'a tekrar olursa boşanırım uyarısı yaptığı iddia edildi. Show TV ekranlarında yayınlanan Aile dizisi izlenme rekorları kırarken dizinin başrol oyuncuları Serenay Sarıkaya ile Kıvanç Tatlıtuğ'un bazı sahneleri de gündemden düşmüyor. Tatlıtuğ'un eşi Başak Dizer'den ise beklenmeyen bir tepki geldi. Kıskançlık krizlerine girdiği iddia edilen Dizer'in boşanma sinyali verdiği magazin gündemine bomba gibi düştü. Moda tasarımcısı Başak Dizer ile 2016 yılında nikah masasına oturan Kıvanç Tatlıtuğ'un geçen yıl Kurt Efe adında bir oğlu olmuştu. Parmakla gösterilen çiftin evliliğine ise nazar değdi. Serenay Sarıkaya ile Aile dizisinde başrol paylaşan Tatlıtuğ'un bazı sahneleri eşi Başak Dizer'i çok kızdırdı. Çiftin evliliklerinde Serenay Sarıkaya krizi çıktığı iddia edildi. Dizinin çekim aşamalarından bu yana eşini sette yalnız bırakmadığı iddia edilen Başak Dizer'in son yaşananlardan sonra boşanma uyarısı yaptığı iddia edildi. Aile dizisinin Serenay Sarıkaya ile Kıvanç Tatlıtuğ'un öpüşme sahnesinden dolayı çılgına dönen Başak Dizer'in eşine tekrarı olursa boşanırım dediği iddia edildi. Magazin gündemine bomba gibi düşen iddia sonrası taraflardan ise henüz bir açıklama gelmedi.